Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bir mikrofon seti yaptım. Yeni bir kamera aldım. Kameram sjcam 4000. Şimdi ben bu kamerayla ilgili bir gündüz çekimi yapmıştım arkadaşlar. Bir de gece çekimi yapacağım. Bakalım performansı nasıl? Gündüz gayet güzel. Ben izlediğime göre fena değil. Güzel çıkıyor. Bunu bir de gece test etmek istedim. Eve giderken, işten eve giderken bir video çekeyim dedim. Şu an mesela bir de hava rüzgarlı. Rüzgarlı olmasına rağmen sesim nasıl geliyor pek bilmiyorum ama ona kurguda bakacağım ben. Hava güzel arkadaşlar. Hava gayet sıcak. Gayet motor sürülebilir bir hava. Performans açısından iyi. Ama sadece rüzgar var. Rüzgar da sıcak esiyor. Bu da normal. Eğer bir ucuz, uygun bir kamera arıyorsanız DJI Cam'i tavsiye edebilirim. Pardon, sjcam. DJI başka kameraydı, kusura bakmayın. Bu kamerayı tavsiye edebilirim. Hem fiyat performansı olsun hem bu rahatlık olsun, kalitesi olsun, güzel. Sadece bunda arkadaşlar ses problemi var. Bu ses problemini ben gördüğünüz gibi telefonumdan kaydediyorum. Sesi telefondan alacağım. Görüntüyü de mikrofondan alacağım. Bunların ikisini birleştireceğim. Telefona sesi de interkomdan iletiyorum. Interkomdan transfer ediyorum. Ağzımda mikrofon var Intercom'un. Başarılı, güzel. Bunları birleştirmede inşallah dediğim gibi sıkıntı olmaz. Eğer güzel bir birleşim yaparsak ya benim için bu iş olmuş demektir.
Bundan önceki kameram çok kötüydü. Kamera bile değildi arkadaşlar. YouTube kanalımda videolar var. Oradan açın izleyin bakın. Çok kötü. Maalesef çok kötü videolar çektim. Ama şey istiyordum ben de. Hani YouTube'da videolarım olsun istiyordum. O zamanlar bir de motoru yeni almışım. İnsan ister istemez hevesleniyor tabii. Bu olay bende aşırı hobi haline geldi. Böyle videolar çekmek, motor sürmek, bunları YouTube'a atmak. Zaten YouTube'la ilgili bir projem uzun zamandır vardı bende. Çok iyileri var. Gerçekten çok iyi YouTube çeken videolar var. YouTube videosu çeken kameralar var. Ama işte dediğim gibi ben daha yeniyim. Zamanla daha iyi geliştireceğim kendimi. Daha iyi kameralar, daha iyi mikrofonlar. Şöyle izleyin arkadaşlar. Eğer bu kamerayı alacaksanız görüntü bu yani. Bir de sokak lambası yok burada. Gece nasıl çekiyor? Onu siz de görün. Ben de göreyim. Hep beraber arkadaşlar izleyelim videoları. Ben mesela bu işlere başlamadan önce profesyonel kişileri değil de amatör kişileri izledim. Bakın mesela şu an kayıt var. Kayıt alıyor şu an. Amatör kişileri izledim arkadaşlar. Çünkü profesyonel kişiler zaten bu işi yapıyor. Amatör kişiler ne yapıyor? Ben onu merak ettim. Onları izlemek istedim. Kimisi bu kamerayı deliyor. Kameraya mikrofon soketi bağlattırıyor. Ben onu istemedim. Hani kameram bozulsun istemedim. Bozulmuyor da işte bu suyun altında kullandığımız kask var ya arkadaşlar, kılıf. Kaskın tuttuğu case. Onu da deliyorlar. O delinince ne olacak bu sefer? Su altı kayıt özelliği gidecek. Ben de denizi seviyorum. Her yaz denize giderim. Denizde suyun altında videolarım olsun isterim. Haliyle özelliğini kaybetmesini istiyorum. Böyle bir çözüm buldum. Bakalım eğer başarılı olursam güzel olacak. İyi olur.
Eğer hoşunuza giderse veya gitmezse yorum yapın siz de. O yorumlar üzerinden de gitmek isterim ben. Ya da ne yapabilirim, ne yapmam gerekiyor? Tavsiye vermek isteyen arkadaşlar, sizi de dinlerim. Kulak arkası yapmam. Ben öyle biri değilim. Gerçekten zaten tek tek tanıyorsanız tavsiyeleri alan biriyimdir ben. Öyle sen kimsin, ne karışıyorsun, sana mı soracağım gibi kesinlikle öyle unsurlarda bulunmam. Baştan söyleyeyim. Zaten sizleri izleye izleye ben de bu konuma geldim. Tamam, profesyonel değilim ama profesyonel de olacağım inşallah. Ben bu motora ilk başladığım zaman bu viraja yapamıyordum. Şu an tek tutkum viraj. Lastik tecrübem yok. Ön kaldırma gibi bir deneyimler, unsurlarda bulunmadım. Sadece viraj arkadaşlar. Bu motor bana viraja yatsın, gerisi önemli değil. Bir de böyle hız yapıyorum işte şu an 155'i gördüm ben bu motosikletle. Bir maşallahınızı alırım tabii. 155'i gördüm arkadaşlar. 155'ten sonrasını zaten görmüyor motosiklet. Bak, farklı virajlar var. Benim olayım da bu arkadaşlar, viraj. Başka bir şey istemiyorum ben. Bak şuradaki viraj çok güzel. Bak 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 nasıl yapacağım. Bak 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 bak. Hey maşallah. Hey maşallah.
Eğer Kurtköy'de oturuyorsanız ve Şile'ye gitmek istiyorsanız, Şile'ye, denize, bu yolu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu yol hangi yol? Ömerli yolu. Ömerli Şişli. Pardon Şişli diyorum, Şile. Mesela şu an tam karanlık arkadaşlar. Bakalım eğer bu kameranın performansı bu videoyu nasıl etkileyecek? Bakıp göreceğiz. Biraz ileride videoyu kapatacağım arkadaşlar. Benim çekimim bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Varsa yorumlarınız alırım arkadaşlar. Gerçekten. Bu sadece şey olsun diye değil, hani YouTube'da yükselmek için değil. Daha profesyonel olmak için, kendimi geliştirmek için varsa söyleyeceğiniz bir şey, dediğim gibi seve seve dinlerim. Şurada videoyu kapatacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Elinize sağlık, emeğinize sağlık arkadaşlar.